Dünyanın en tuhaf 3 kabilesi. 3 numara Karen kabilesi. Myanmar'ın kuzeyinde yaşayan Karenler, bir diğer ismiyle Padaunglar, boyunlarına 5-6 yaşında halka takmaya başlayan kadınlarıyla meşhur. 2 numara Yanomami kabilesi. Amazon ormanlarında yaşayan ve dış dünya ile bağlantısı neredeyse hiç olmayan Yanomamiler çağımızın en ilkel kabileleri arasında yer alıyor. 1 numara CHP kabilesi. Türkiye'de bulunan bu kabile, eşine Afrika'nın balta girmemiş ormanlarında bile rastlanması zor. Tuhaf bir lideri ve sıradışı üyeleri bünyesinde barındırıyor. Kabilesinin yanına yürüyen merdivenle tersten gitmenin yeni güne bereket getireceğine inanılıyor. Başkalarının anlam veremediği yaptıkları o garip heykellerle ancak kabile üyelerinin anlayabileceği gizli mesajlar veriliyor. Kabile üyeleri burnundan çıkan sümükleri liderinin omuzuna sürünce kendisine şans getireceğine ve kötü ruhlardan arınacağına inanıyor.
En güzel ilçelerinden illerini, illerini ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden illerinden birisi Trakya'da ilçeleri.
Başkasına tuhaf gelebilecek konuşmalarla kabilesini yönlendirmekte çok başarılı. Bu dünyanın en tehlikeli kabilesi olan CHP kabilesi, tankerden akan yosunlu suları kullanmanın kendilerine bir şifa kaynağı olacağına inanıyor. Bu şifa kaynağından faydalanmak uğruna kendi aralarında bile çetin savaşların çıkabileceği asla göz ardı edilmemeli. Yoksa